Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Çocuk bir çocukla, yani küçük bir çocukla annesini çekiyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Ben onun ikisini yapacağım arkadaşlar. Umarım güzel olur. Hadi başlayalım ya. Çok meraklıyım. Ay ne yapacağım acaba? Annemin yanına gidip yemeklerimi topladım diyeyim. Şu an tekrar yemek toplayayım, dışarıda oynayayım ben. Hiç kimse arkadaşım değil benim ya. Benim arkadaşım yok ki benim ya. Benim arkadaşım yok ki ya. Benim arkadaşım yok ya. <laughs> Anne, anne ben ne topladım biliyor musun? Ne oğlum? Ee, şey bak ne topladım. Bir dakika nerede o? Heh. Ekmek topladım filan. Oh. Ben şeyi koyuyorum şuraya. Zaten yemekler buradaydı değil mi? Ay. Köpek çekil. Ya köpeğin yüzünden açamıyorum ben anne ya. Köpek ölsün. Köpek çekilecek misin? Köpek. Çekil. Çekil artık. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Köpek çekilmiyor ya. Köpek çekilsene. Bak o götünü yalarım. O götünü ısırırım. Aynen. Ben heh. Başladım. Anne ben yapıyorum. Koyuyorum. Köpek kalktı üzerinden. Tamam koydum. Koydum. Hepsini koyuyorum anne. Baba baba koy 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 koy. Bir sürü koy, bir sürü. Anne aldıklarımın oradan hepsini koyuyorum. Elma da aldım. Aferin oğlum. Hepsini yendin mi sen? Evet anne. Arkadaşlar birazcık komik olabilir. <laughs> Cidden komik bir masal, masal ya. Ama sonu güzel bitecek arkadaşlar. Anne ya. Hepsini koymadım daha. Bayağı bir topladım. Bir dakika arkadaşlar. Annemle bir şey demem lazım. Arkadaşlar geri geldim. Ee, devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Anne ya. Of, şu yumurtaları da koyuyorum. İçinden böyle şeyler çıkıyor ya. Sürpriz şeyler. Uf, koy. Bu sanırım Enderman şey ya. Enderman beni yenemiyor biliyor musun? Anne direkt kaçıyor. Vuyamıyor da.
Ve bizim evimizden artık bir şey yerlemeyecek anne. Tamam oğlum. Hakkını getirmişsin. Öbür, öbürleri. Öbürlerini de getirdim anne. Zaten kralı, krala söyledim. O yaptı zaten. Aferin oğluma. Anne ben alacağım. Tamam. Tamam ben seviyorum zaten. Oğlum. Arkadaşlar efsane oldu be. Efsane. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben böyle seri yapacağım. Anne ben gidiyorum. Tamam oğlum. Hoppala. Ay çok tehlikeli bir hareketti. Bence bir daha yapmasam daha. Dur ben şunun günlerini kırpayım da bir. Hop. Bir makas aldım. Gel buraya. Gel buraya, senin günlerini kırpacağım. Senin günlerini kırpacağım. Ben senin günlerini kırpmak istiyorum ya. Gel buraya. Gel. Gel gel. Gel ben senin yünlerini kırpacağım. Yünlerini kırpacağım. Ay ya öldü ama ya bu. Aa, öldü. Annemin yanına mı gideceğim? Aa evim ha burada. Evimi öyle güzel yaptım ki. Annem şaşıracak ya. Kaç şaşırmıştım ya. Uf. Ormanlarda geziyorum, her yerde gezerim. Örümcek. Öl, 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 öl. Öldürdüm. Yes. Ben birazcık da ağaç kasayım bari. Ağaç, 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 ağaç. Ağaç. Ağaç, ağaç. Bir dakika, annemin yanına gidip bir iyi bir sürpriz vereceğim ona. Annem nasıl yapacaksın diyecek. Baba gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Koş, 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 koş. Ya uç, uç. Daha iyi de uç. Uçuyorum. Anne ben uçabiliyorum. Aferin oğlum, nasıl uçabiliyorsun? Bak. Bak şimdi. Bak. Bak. Bak uçuyorum. Bak bak bak. Bak. Ama şimdi uçamıyorum. Ha gidiyorum. Geçiyorum. Uçuyorum. Bak bu kadar hızlı koşamam değil mi yani ben? Bak şimdi koşur mu?
Bak çok yavaş koşuyorum. Bir de anne sana bir şey daha göstereceğim. Ben ne yapabiliyorum biliyor musun? Ne yapıyorsun anne? Bak. Şimdi diamond kılıç çıkardım. Bak gördün mü diamond kılıç? Ben bunu yerime koyacağım. Anne ben yerime koyacağım ya. Büyülü sandığıma koyacağım. Ben bunu büyülü sandığıma koyacağım. Ya da ben bunu koymayayım da. Aa, altın kılıcımı koyayım ya. Ay. Gitmiyor. Ay gitmedi aniden korktum ya. Hop. Şunu şuraya koy. Tekrar. Önde dursun. Anne ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay oğlum. Ay anne yanlışlıkla sana vurdum. Önemli değil. Ben gidiyorum zaten yanına. Daha açasım vardı kapıyı ama sen vurdun ya yanlışlıkla. O yüzden bana vurmuş oluyorsun. Baba ay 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 düştüm ay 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 ay. Hmm, ne yapsam acaba? Aa burası neymiş? Portal. Anne ben portala giriyorum. Tamam oğlum ama dikkatli ol. Gitme gitme. Bana ne anne gideceğim ben ya. Of, of sana mı? Sen mi karışacaksın bana ya? Of. Aa, ne oluyor? Ne oluyor, ben geri gireceğim. Aa, çok korkutucu. Neredeyim neredeyim neredeyim? Aa, kaç kaç kaç. Direkt yok edeceğim ben burayı. Yok et. Yok et, yok et, yok et, yok et, yok et, yok et, aa, yok yok yok. Yok burası yok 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 artık. Ay çok korktum ben. Ay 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 ay. Kapıyı yok. Kapıyı yok. Kapıyı yok. Ben senden daha hızlı koşacağım, uçacağım. Hop bye. Sen tavuk uçamazsın diyeyim. Kanatlarım var ama uçamıyorsun. <laughs> Bak benim kanatlarım olmadan bile uçuyorum. Ay bir dakika arkadaşlar, stop. Ensem öyle bir tutuldu ki. Ah. Aa, çok kötü ağrıyor. İki omzumun arası öyle bağırıyor ki. Hadi başlayalım. Ay niye ben buraya girdim? Hadi başlayalım. Anne. Anne. Ne oldu oğlum, ne oldu? Oğlum. Anne çok korkunç şeyler gördüm anne anne çok korkunç şeyler gördüm. Aç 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 Anne, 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 anne. Anne, rüya görmüştüm. Hayır anne, o portala girdim ya, o portala girdim. Niye giriyorsun o portala? O portal çok kötü. Anne bilmedim ya. Anne sen bir şey biliyor muydun? Yukarıda Talha Yalçın yazıyordu. Biliyordum oğlum ya. Sen yeter ki. İyi ya. İki oluyor. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ay senin yerini koyacaktım ya, doğru. Şu an senin değil mi anne? Evet oğlum. Vay ne tatlı oldu. Ay anne ne kadar şeyin, şeyin oldu değil mi senin? Evet oğlum. Anne ben ben kendi şeyimi şeyler koyacağım. Ee, neydi? Bir şeyler koyacağım işte. Tahta kılıç. Diamond kılıç. Hmm, çok çok. Of, bir türlü yapamadım şunu ya ya. Of be. Sinir kaptı. Of. Hoppa. Anne benim yaremi açma, tamam mı? Tamam oğlum aç. Oo, benim bir sürü şeyim var ya, bir sürü. Bir sürü işim var anne benim. Oo, say say bitmez. Neymiş o işler? İyi ben şey sancağıma şeyler koyacağım ya. Anne sayılmaz mı? Sayılır. E işte o kadar da işim var. Ama o, o az iş. Benim daha çok işim var var ya. Ne kadar iş mesela? Yani her gün bin tane iş yapıyorum resmen. Oo çok fazla. Ben o kadar dayanamam bile ya. Anne sen nasıl dayanıyorsun öyle? Oha diyorum sen. Ay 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 ben yanlış şey koydum ya. Yanlış şeyi aldım.
Bye. Bunların hepsi dolacak mı? Oo, hepsi dolmuş oluyor. Evet be, işte bu. Ay yanlış şeyimi koydum. Hop hop hepsini bitirdim. Anne hepsini koydum. Aferin oğluma. Başka ne alayım? Anne yemekler falan alayım mı? Al oğlum al al. Büyülü kitaplar al al al. Ben şeyimi yükselteceğim. Ne? Seviyemi. Yükselt. Aa, anne bak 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 bak. Her tarafı seviye. Oh. Ama o camları ben temizleyeceğim. Ha anne zaten o cam seviye. Ha, yani hiçbir şey olmayacak ama birazcık kötü kokmuyor. Kokuyor ama olsun. Hop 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 hop. Bu kadar yeter bence anne, değil mi? Aynen ya. Sen de değil mi anne? At. Oha hepsi sana geliyor. Yee, evet. Beni de seviyorum. Hatta bak ben de birazcık büyük. Bunlar ne yapıyor anne ya? Ben bunları seviye açacağım. Açtım. Dur bir dakika seviye açacağım. Büyüyün siz de. O büyüdüler değil mi anne ya? Evet oğlum, evet evet. E, doğru değil mi? <laughs> e, neredeydi o? Neredeydi o? Büyülü sandıktan almayacağım anne ben. Neyi alacaksın oğlum? Senin aynısından alacağım. Ama daha çok alacağım. Ya hep eğri kalıyorum anne ben de ya. Talha abi beni hep eğik kal yapıyor. Eğik. Eğik yapıyor beni al. Bir dakika anne şunlara bakayım. Aynıymış. Anne senin çantanın içine bir şey koyacağım. Anne bak sende ne ne var? Bakayım oğlum, uzaktan bakıyorum. Oo, otuz iki tane şey koymuşsun. Evet anne. Beğendin mi? Evet beğenmez olur muyum? Sen benim, sen benim tek şeyimsin. Tek ailemden birisin. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Abone değilsiniz. Abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.